Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tubito.
Ben Ecren. Ben Elçin.
Evet, bugün Ecren ve Elçin'le birlikte tek renk challenge yapıyoruz.
Ben kırmızı.
Bütün gün tek renk olacağız. Bakalım ona daha karar vermedik Elçinciğim. Bir sabırlı ol, değil mi Ecren?
Kırmızı ve mavi.
Kırmızı ve mavi mi olsun?
Evet, öyle.
Tamam, öyle olsun. Sen o zaman kırmızı.
Hayır, ben kırmızıyım.
Sen mi kırmızı istiyorsun?
Evet.
Tamam, sakin ol o zaman. <laughs> Kırmızı.
Ben mavi.
Tamam, sen kırmızı, sen de mavi. O zaman bütün gün kırmızı ve mavi olmaya hazır mıyız? O zaman başlasın. Be abi, çok ses yaptım be abi, değil mi?
Gözünü seveyim be abicim.
Şimdi işim gel buraya. Şimdi Elçin, Elçiciğimin dolabına bakalım.
Ben ama çok giyeceğim.
Bakacağız. Sen hangi renktin? Kırmızı.
Kırmızı.
Ee, bakalım.
Ben biliyorum. Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Dur. Işığımızı yaktın mı? Oh, oh, oh.
Kırmızı, o kırmızı değil.
O kırmızı değil Elçincim.
Bakın ne buldum.
Aa evet.
Hayır, giymeyeceğim. Bu kırmızı.
Ama o elindeki pembe. Kırmızı değil. Konsept dışına çıkmış oluruz. Hayır.
Bu.
Evet, o var. Bak burada kırmızı etek var.
Hayır ya. Giymem.
Kırmızı elbise, pembe elbiseymiş o, pardon. Kırmızı elbise de var.
Elçin'e bunu verebilirim.
<laughs> Sıcakta. Ben sana mavi
Pantolon giyeceğim ben mavi
Olarak benim bir sürü mavi pantolonum var.
mavi pantolon mu giyeceksin?
olarak.
Tamam.
Güzel şimdi.
Aa, şortunu da giyebilirsin mavi. <laughs> Ya Elçin şort, Ecren şort giymeyi sevmiyor.
Mesela arkadaşlar, anne bu nokta be ay bu nokta beyazlar sayılır mı?
Ama bence çok güzel ya. Aşırı güzel bak.
Ha, çünkü komple mavi ya. Bak burada da beyaz var. Bir şey olur mu?
Olmaz.
Tamam, bunu giyiyorum.
Tamam. Ee, bak burada da şort ve eteğim var. Yo, bu da şort.
Yok, onu giymiyorum. Ben şu an.
Ecren ya.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Ecren ya. Lütfen. Çok güzel.
Hayır. Hayır. Bana niye aldınız? Giymiyorum.
Ecren ya. Siz de böyle misiniz ya? Kızlar. Giymiyor. Şortlarını giymiyor. O tamam, onu da kaldır. Hadi o zaman bir, iki, üç yapalım ve şöyle giyinelim. Evet. Hazır mıyız?
Evet.
Tüm gün mavi ve tüm gün kırmızı.
Aa, ben bunu nasıl görmedim?
Ben burada boya gördüm.
Evet.
Şimdi tek renk olduğuna göre bugün e, aynı zamanda renklerinizi çekip
Ama kırmızının ucu yok.
ucu olanını seçeriz biz de. Diğer kalemlerden.
Ama bütün kalemleri alalım.
İkisinin de yok.
Evet, bütün kalemlerden.
Benim mavilerim var.
Bak mesela Ecren bu maviyi alabilirsin. Bu maviyi alabilirsin.
Şu, ben bunları alayım. Evet, aldım mavi.
Ecren de e, şey Elçin de
Anne ikisinin ucu yok.
Yavaşça boyuyorsun.
yok mu?
Yavaşça oluyor.
Evet, bakarız.
Hayır ya.
Diğer kalemlerin nerede Elçin senin?
Burada.
Evet.
Hadi sen de kırmızı ve tonunu seçebilirsin. Şu ikisini mesela.
Ben bunlardan boyamayacağım.
Tamam, başka kalem de seçeriz. Al bakalım.
Aa, kuru boya da var.
Evet, kuru boyayla da boyayabiliriz. Ee, ne çizelim ona karar verelim.
Ben üzüntü.
Üzüntü mü? Neden üzüntü?
Çıkın. El, Elçin neydi?
Mavi. <laughs> Öfke.
Öfke, öfke.
Evet, sana da.
Hayır. Kırmızı.
Kırmızı öfke.
Öfke kırmızı.
Ha.
<laughs> Aydınlanma yaşadı şu an Elçin.
Hadi evet. Etkinlik kutumuza bakalım.
Hadi çıkalım bakalım. Ağlıyor burada. Allah'ım, benim etkinlik kutumun içine
Anne bunların ucu var mı?
Anne buldum.
girmişler. Var. Buldun mu? O sonra.
Ben şunu alacağım. Mavi. Aa, bu ne? Bir dakika.
Yazmıyor olabilir. Bir dene bakayım. Yazıyor.
Güzel.
Tamam. Bir de şu var.
Açık renk de var.
Açık mavi var. Elçin.
Sana kırmızı.
Seninki burada. Elçin'in burada.
Elçin tahta kalemi de alabilirsin.
Evet, Elçin çok güzel. Bunu al. O çok canlı boyuyor.
Benim mavi rengim nerede?
Al bunu da.
<gasps> Bunu da almalıyız.
Bakayım.
Şimdi şöyle yapalım. O zaman kalemleri yanımıza alalım. Orada seçin, tamam mı?
Anne bu yok ya.
Hadi bakalım.
Bu ne için?
Evet, çizimlerimize geldik. Ecren, hangisini istedin? Mavi karakter.
Evet, şimdi ben
Hangisiydi mavi karakter bu? Üzüntü müydü?
Ben bunu alıyorum.
üzüntü, evet.
Üzüntü. Elçin seninki. Bakalım şöyle gösterelim.
Ee, <laughs> öfke.
Ee, öfke. Evet.
Ben bunu alacağım.
Kırmızı Elçin. Senin karakterin öfke. Öfke nasıl yapıyordu?
Galatasaray.
Hatırlıyor musun? <laughs> Elçin. Şey Ecren, üzüntü seni de göstereyim. Arkadaşlar ben bunları çizdim hemen böyle beş dakikada çizdim. <laughs> Çok kolay oldu. Evet. Hadi bakalım. Demek istedim.
Evet arkadaşlar, ben rengim.
Hadi o zaman siz boyamanıza başlayabilirsiniz. Ne aşamadayız? Ecren. Gayet güzel. Renkler başarılı.
Arkadaşlar sanki bu e, böyle açık, bu da bunu da böyle yaptım.
Olsun, bir şey olmaz.
Arkadaşlar hiç iz çıkmadı bende.
Evet, Ecren çok çıkarmış.
Ne yapayım?
<laughs> Elçin öfke. Kırmızı öfke.
Şurası şöyle.
Güzel gidiyor. Kızlar bu şekilde devam ediyorlar. Çok da güzel oluyor. Evet.
<laughs> Ağzı açık kaldı.
<laughs> Beğendi mi?
Evet.
Beğendin mi Elçin? Elçinki de çok güzel gidiyor. Biraz boyamakta zorlanıyor çünkü bütün kırmızılarımızı bitirmişiz.
Ne biçim?
Elçin biz çok kırmızı kullanmışız ya.
Ablam bitirdi.
Yo.
Anneler gününde hep
Hepsi onu mu kullandı? Kırmızı kullandım. Kalpler kırmızı kalpler. <laughs>
kalp kullanıyor anneler günü.
Babalar günü de öyle kullandım.
Hmm, o yüzden bitti hepsi.
Ya
Öf ya,
Olsun. Elçin
video bit.
kaza kaza.
bence yine de güzel boyuyor, değil mi Elçin?
Video.
Evet.
Ya şunun masumluğuna bakar mısınız ya? Ne kadar da masum, sahibi gibi. Boyayan kişi gibi.
Keşke keşke gözyaşını yapsalar.
Yap bunu cümle.
Neden?
Çok ağlıyor. Utangaç var. Neşe elini. Yeter.
<laughs>
Elçin gibi. Elçin mi?
Elçin abla ne diyor sana? Ha? Seni sinirlendirmeye çalışıyor. Öfkelendirmeye çalışma kızıma. Öfkeyi çiziyor zaten bak. Şu an öfkeleniyor gibi sanki biraz. Öfkelenme Elçin. Sakin bebeğim.
Bir insanım o.
Sakin bebeğim. Sakin anne. Ay, ay tamam dur. Sakin. <laughs> Yavaş hadi bakalım. Elçin de bitirdi.
Anne bak tam anne.
Bakalım.
Bak anne.
Evet.
Taşırmışlarına bak. Ona göre.
Ecren. Kardeşin çok güzel yapmış. Ben beğendim anneciğim.
Bak.
Bura eksik.
Daha kardeşin okula bile gitmiyor Ecren. Ona rağmen çok güzel yapmış. Tebrik ediyorum kızım.
Anne.
Ben
Şuraları taşmış. Burası da taşmış.
bana yüz, ona doksan dokuz.
Ve burası.
<laughs> Ecren.
Bir puan kırdım.
Anne. Sana sıfır.
<laughs> Sana sıfır Ecren. Daha bu davranışından dolayı sana sıfır.
Hayır. Evet.
Elçin'e yüz. Yüz Elçin. <laughs> Ve burada bakın ne var.
Ben o bebek. Ben o bebek.
Hayır, herkes kendi rengi. <laughs> Balon.
Ben.
Balonlarla da böyle taçlansın istedim. Elçin niye şişiremiyor?
Ama ben bunu istiyorum. Ben şişiremiyorum.
Ama onun rengi ya anneciğim.
Ben şişiremiyorum ama.
Ne oldu? Getir ben şişireyim.
Şişiremiyorum. Minnacık ben.
Tamam bir ver. Bir bakayım ama ver de. Oo, benimki armut oldu. Ne oldu?
Benimki sapsarı.
Hayır. Seninki de çok güzel. Ama senin rengin kırmızı. Tek renk kırmızı oynuyoruz şu an.
Yapabilir misin?
Çil. Ee, şöyle yapalım o zaman. Gel seninle resim yapalım bunun üstüne, olur mu? Bir şeyler çizelim mi?
Ben çizeceğim.
Tamam, çizebilirsin, boyayabilirsin.
Ben çizeceğim.
Gel seninkini bağlayayım şimdi. Allah <laughs> patladı. Ne yapacağım? Ecren. Bak orada mavi balon var <laughs> küçük, sen onu kullan. Arkadaşlar patladı böyle güm dedi, hem de çok fena patladı. Ablası bana dedi ki, Ecren bana dedi ki anne pat, şişirme patlayacak dedi. Ben dinlemedim, patladı.
İstedi.
<laughs> Ecren. Gel tam yenisini getireyim sana. Gel, var, şaka yaptım gel. Ecren bana küstü.
Bana getir.
Ama kırmızıların üstünde lol bebek yok bebeğim. Sadece mavilerin üstünde varmış. Şimdi getirdim ablana. Elçin bu nasıl?
Çok kötü.
Neden öyle diyorsun ya?
Benimki sapsarı.
Sen boyadın ya.
Hayır, boyamak istemiyorum bunu bak.
Boyamadın mı? Ama bu maviler de böyle, kırmızılar da öyle yapmamışlar. Bir bana bakar mısın? Ablana göstereyim bunu. Bunu da bağlayayım bir. Kızlarla renkli abur cuburlarımıza geçiyoruz. Ya yiyeceklerimize geçiyoruz.
Makarna yemek.
Evet. Bu Elçin'in e, tek renk mavi ve Elçin'in tek renk kırmızı. Evet. Şimdi Elçin'imizin yemeği arkadaşlar. Oy! Gelmiyor. Hazır ketçaplı mayonezli gibi değil mi?
Anne.
Evet.
Abla.
Elçin'in yemeği. Rengi var.
Evet, ne yapalım şimdi böyle. Alalım. Evet, yemeklerimiz hazır. Şimdi diğer yiyeceklerimize, içeceklerimizi verelim önce. Al bakalım mavi bir içecek. Ve burada yine mavi bir içecek. Elçin sana.
Ama içmeyeceğiz tabii ki.
Ve burada senin kırmızı içeceğin ve bu da kırmızı içeceğin. Şimdi ben bir şey fark ettim.
Benim.
Elçin'in kırmızı süper mixi. Ecren, sana biz mavi almıştık. Bu ne zaman mor oldu? Ha?
Ben arkamda saklıyordum. Sen ne işler çeviriyordun dedim. Ben de hemen kazandım.
Değiştirdin ha? O zaman sana mor.
Hmm.
Ya. Elçin'e kırmızı atıştırmalı. Ee, sana da mavi atıştırmalı. Ee, Elçin'e kırmızı. Bunu almıştı Elçin. Çok sever Kekstra'yı. Ee, sen bunu niye aldık biz?
Ama yemeyeceğim.
Elçin aldı.
<laughs> Niye sen seçiyordun ama? Elçin'in seçmesine neden izin verdin? Aslında bu da kural dışıydı. Böyle sarı da var içinde. Ama içindekiler dedi ki Ec, Ec, Ecen dedi ki Elçin dedi ki bunun içindekiler kırmızı anne. Bence kural dışı değil dedi. Beni ikna etti açıkçası. Yani mantıklı bir açıklamaydı.
Burası ama kırmızı, bak kırmızı.
Evet. Elçin de böyle dedi ki ben film keyfi yapmak istiyorum anne dedi. Mısır almak istiyorum dedi. Bunu aldı. Evet, keyif vakti başlasın mı?
Sen yoğurdunu mu yiyeceksin?
Ne yemek istiyorsunuz? İstediğinizden başlayabilirsiniz.
Evet.
Yoğurtlardan neden başlamak istiyorsunuz? Oyuncaklar çıkacak diye mi? Bakalım ne çıkacak. Ben de merak ettim.
Ah, oyuncağım burada.
Burada mı? Hadi aç bakalım ne çıkacak.
Her şey evet. Bana bundan çıktı.
Ay, ses başladı. Aç bakalım.
Hı? İnşallah güzeldir. Ay bunlar çok soğuk. Marketten yeni çıkmış.
Bakayım. Dolaptan yeni çıkmış <laughs> olabilir mi Ecren? Dursana bakayım dedim kızım.
Kitaplığım var.
Bundan yok muydu ya?
Yok ya, onun uzun sarısı var böyle.
Bundan çıkmamış mıydı? Sarı saçlısı mı çıkmıştı?
Aa, bana bir şey.
Bakayım Elçin. Aa, konseptine uygun çıktı.
Kırmızı saç.
İnanmıyorum. Bakayım Elçin.
Kırmızı saç.
Elçin, seninkinin elinde de mavi var. Elçin, Elçin bakalım. Bakayım. Bunu ver bakayım. Bak. Vallahi konsepte çok uygun çıktı Elçin.
Ablamın da kitabı mavi sayılır.
Gayet güzel. Al bakalım. Elçin bakayım. Ecen. Mavisine bakacağım. Bak mavi kitap.
Kitap.
Yani en azından yine bence alakalı çıktı. Evet.
Evet, konsepte gayet uygun oldu değil mi Elçin?
Evet.
<laughs> Yemeye başladı. Yiyebilirsiniz.
E, aynı tada.
Güzel mi? Tadında değişiklik olmuyor değil mi? Sadece renginde değişiklik oluyor. Yoksa tad olarak aynı yani.
En iyisi ketçap mayonez.
Değil mi? Bence de en iyisi ketçap mayonez. O zaman siz bu masanın tadını çıkartabilirsiniz kızlar. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Evet.